ZERE X-120 HYD Pro. Markamızın en yeni profesyonel ormancılık vinci. 12 ton çekme gücü, 14 mm 120 metre halat kapasitesi ile zor işlerinizde kesintisiz performans sağlar. Tam hidrolik sistem ve uzaktan kumanda ile güvenli mesafeden yönetilir. Otomatik halat açma sistemi ile tambur ve makara arasındaki gerginliğini korur, halat daima sıkı ve düzenli sarılır. Otomatik durdurma sistemi hem halat ömrünü uzatır hem de iş kazalarının önüne geçer. ST52 gövde yapısı ve Hardof sürtünme bıçağı ile size daha fazla dayanıklılık sunar. Halatsız sadece 575 kilogram ağırlığı ve 65 cm derinliği ile kompakt ölçülerde traktör arkasında az yer kaplar, arazide manevra kolaylığı sağlar. X-120 HYD Pro, gücü, hafifliği, kompakt yapısı ve ileri teknolojisiyle segmentinin en benzersiz modelidir. ZERE, profesyonellerin tercihi.